Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu şekilde aşağıya doğru sarkık olan burunları yukarı kaldıracak masaj hareketleri paylaşacağım. Burada dikkat etmemiz gereken, aşağıdan burnu yukarı iterken burnun etrafının, üst tarafının şeklini bozmadan yapmak. Bunun için ilk egzersizimizi paylaşıyorum. Baş parmağımla işaret parmağımı alıyorum. Şu şekilde burun deliklerimin üzerinden burnumu sıkıştırıyorum. Diğer elimle de orta parmağımla işaret parmağımı birleştiriyorum. Aşağıdan burnumun ortasına gelecek şekilde alt kısmından yukarı doğru burnumu itiyorum. Ancak burnumu yukarı doğru iterken görüyorsunuz şu kısım buruşuyor. Benim şu an burnum çok etli olmadığı için size buruştuğunu gösteremiyorum. Ancak şurada böyle kabarık burunlu kişilerde bu egzersizi yaparken şurada bir buruşukluk oluşur. O buruşukluğa engel olmak için de şu şekilde bu iki parmağımızla yukarı doğru sıkıştırarak o buruşan yeri de yukarı doğru itiyoruz. Bu elimle yukarı doğru iterken şu iki parmağımla da yukarı doğru çekeceğim. İkisi aynı anda yukarı doğru gidiyor yani. Bu şekilde bir dakika boyunca tık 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 hızlı bir şekilde yukarı doğru iterek masaj yapıyorum. Eliniz yukarı doğru kaydıkça tekrar eski yerine getirin. İkinci hareketimde burnu benim gibi çok etli olmayanlar için şu şekilde yine iki parmağımızı alıyoruz. Altına getiriyoruz burnumuzun. Bir dakika boyunca iki parmağımızla burnumuzu yukarı doğru bastırıyoruz. Önden de bu şekilde. Hareketlerimizin sonuna geldik. Burun egzersizlerimizde görünür sonuçlar elde etmek istiyorsanız egzersizlere 2 ay boyunca her gün düzenli olarak devam edin. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.